Fem-i Muhsin Bölüm 446, Sayfa 1417. 19 Eylül 1998. Bismillahirrahmanirrahim. Tarih incelendiğinde hep dünya hakimiyetini ve dünyada tek devlet olmasını isteyen liderlerin çıkmış olduğu görülür. Yani dünya krallığı hayal edilmiştir. Bunlara tarihte Mısır, Yunan, Roma medeniyetleri olarak rastlanmaktadır. Son zamanlarda da Almanya'da Hitler'in ari ırk fikirleri hep aynıdır. Bunu temin için, birlik için bir yığın işler yapılmıştır. Hatta Hazreti İsa'nın kupası, İnkaların çanağı gibi birleştiren bir unsur olarak alınmaya çalışılmıştır. Son olarak Rusya dünya hakimiyeti hayali kurmuştur. Bugün dünyada bu düşünceyi taşıyan gizli bir loca var. Tek dünya hükümeti. Fakat herkes kendi devletini müdafaa ederek bunu yapmaya çalışıyor. 19 Eylül 1946 tarihinde Winston Churchill, Zürih Üniversitesi'nde bir konferansta "Artık Avrupa Devleti'ni kurmalıyız" cümlesini kullanmıştır. Mayıs 1948'de de Avrupa Konseyi kuruldu. Bu o düşünceye, bu hayallere çok uygundu. Churchill bu konseye onur başkanı seçilmiştir. Daha sonra Avrupa Birliği kurulmuştur. Esasında Avrupa Birliği'nin ileriye matuf düşüncesinde tek dünya devleti hayali yatmaktadır. Kendilerini çok ileri gördüklerinden bunu yapsa yapsa kendilerinin yapacağına hüküm vermişlerdir. 1990'da Amerika'da George Bush yeni dünya düzeninden bahsetmiş, One World Government, tek dünya devleti. Bu fikir bütün devletlerin hayalidir. Ancak Allah'ın arzu ve isteği başkadır. İnsan Allah'ın ruhundandır ve dünyada ve alemlerde halife-i hak sırrına mazhardır. Allah'ımız her an yeni bir şandadır. Öyleyse insan da Allah'ın ruhundan olduğuna göre her an yenilik düşünür. Onun için bu dünyadaki pek çok devlet şekli ve ilmi terakki bu doğruluğu temin eder.
İnsan fikri düşüncesi aynı kalmaz. Ancak insanlar bu hakikati hiç nazara almıyorlar. Küresel seçkinlerin amacı, dünya insanlarını manevi ve maddi bir elden yönetmektir. Yani seçkin insanlığı kendileri değerlendiriyorlar. Bu düşünce ile Templer Şövalyeleri isimli bir örgüt kurulur. Bu örgütün liderlerinden Plandart'ın bizzat anlattığına göre, M.Ö. 66 yılında Hazreti Süleyman'ın ünlü Kudüs Tapınağı'nın hazineleri Romalılar tarafından yağmalanmış ve Güney Fransa'ya taşınarak saklanmıştır. Bu kişiye göre bu hazinelerin İsrail'e dönmesi zamanı gelmiştir. Bunun çağdaş anlamı dinsel ve politik güç demektir. Yani dünyayı biz idare edelim. Güç ve kuvvet bizde olsun. Bilhassa Fransız devriminden sonra Masonların gizli örgütleri teokratik dine dayalı Batı Devletleri Birliği kurmak amacı taşıdılar. Bu kurulan örgütün Mason localarının gayretiyle meydana gelmiş olduğu ve bu örgütte masonik bir yönetim biçiminin bulunduğu fark edilmektedir. Bu ortaya çıkan gizli örgüt Malta şövalyelerindendir. Dünyada Museviler kendi hegemonyalarını yürütmek için buna dünya şövalyeleri diyorlar. Ama bütün yardım ve çalışmalar bağımsız Kudüs için. Onun için Hristiyanlığı da kullanıyorlar. Maddenin dışında insanlara tesir eden nedir? Dindir. Öyleyse onu da bize bağlayalım diyerek örgüt için engel olan Hazreti İsa ve Roma öncesinden kalan ve saklanan yazmaları ilk iş olarak Hazreti İsa'nın Tevrat'taki Mesih olduğunun kanıtlanmasıdır diyorlar. Böylece insanların içine şüphe atıyorlar. Musevilerin beklediği Mesih Hazreti İsa mıdır? Yoksa başka bir kurtarıcı mıydı? Aslında Hazreti İsa ortak logodur. Çünkü hem Yahudidir hem Musevidir ve aynı zamanda Hristiyanlığın babasıdır deniyor. Yani Hristiyanlara Hazreti İsa sizin değildir demek istiyorlar. Değerlendirmeleri hep dünyevidir. O Allah'ın bir peygamberi olarak görülmezse böyle değerlendirilir. Hazreti İsa sözlerinde yeni bir dinden söz etmez. Musevileri uyarmak için kurtarıcı Mesih olarak gelmiştir diyorlar.
Esas da İsa siz Hristiyanların babanız ama bizi kurtarmaya geldi. Yani siz bizim yüzümüzden kurtulmuş oluyorsunuz demek istiyorlar. Böylece Hazreti İsa'nın ikinci defa yeryüzüne gelmesini de Hristiyanların elinden almak istiyorlar. Bu iki dinin aynı temele oturması demektir. Kendilerine göre biz daha eskiyiz. Yani Hazreti İsa Mesih o bize gelmiştir. Daha ileri giderek Hazreti İsa Hristiyanların peygamberi, Musevilerin Mesih'idir diyorlar. Dünya birliği için İslam'ın kökeni de buradan doğmuştur diyorlar. Yani Müslümanlar da Hazreti İsa'yı bekliyor. O halde sizin kökeninizde de bizim düşüncelerimiz var. Esas da hepimiz biriz ama o bidayette bizim olduğuna göre siz de bizim şemsiyemizin altına girin demek istiyorlar. İslam, Hristiyanlık fikriyatı ve düşüncesini taşıyan bir Hazreti İsa beklemez. İslam, doğru imanı ve bilgiyi bildirip açıklayarak İslam'ı teyit ve tasdik eden ve İslam içindeki yanlış yorumları belirtip iman ve İslam'la ilgili doğruları anlatacak olan bir Mehdi bekler. Hz. İsa'nın ikinci kez yeryüzüne gelişi bugün için Hz. İsa'yı ve dinini yanlış anlayan Hristiyanların bu yanlış fikriyatını düzeltmeleri ve doğru bir inanca gelmeleri düşüncesini taşımalıdır. Yoksa Hz. İsa'nın ikinci gelişi Hristiyanları yanlışları ve hatalarında ısrar ettikleri halde kurtarmaya ve zulümlerini silmeye yönelik değildir. Hz. Mehdi ise bütün insanların doğru iman içinde birlik ve beraberliğini sağlamak için şerhi vücut edecek ve bir inanç altında toplanmasını isteyecektir. Burada dikkat edilecek nokta yalnız Museviliktir. Diğer peygamberleri kabul değildir. Onlar sadece Museviliği tahkim etmek için gönderilmişti. Musevi din bilimcileri National Geographic Magazine, Newsweek, Time gibi gazete ve mecmuaları Musevi destekli yayınlardır. Hz. İsa'nın gerçek Musevi olduğunu kanıtlayan belgesel diziler yayınlanmıştır. Esasında Hz. İsa aksini söylememiştir. Ancak Museviler bu iddiaları ile Hz. İsa'yı Allah'a göre peygamber değil de milliyete göre peygamber tayin ve tespit ediyorlar. Bu herhalde Musevilere has bir özellik olsa gerekir.
Sayfa 1419.